Kimse de salak değil yani. Hani uzaktan nasıl gözüküyor.
Haberin özeti yayında. Müge Anlı da İranlı Marjan'ın bulunmasının ardından hiçbir şey hatırlamadığını iddia etti. Bu sebepten Marjan'ın bir şeyler sakladığını düşünmeye başladık. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup zil bildirimlerini açarak tüm gelişmelerden en hızlı şekilde haberdar olabilirsiniz. İranlı Marjan'ın anlattıkları kafaları bir hayli karıştırdı. Müge Anlı Marjan'ın korktuğu için bazı şeyleri eksik anlattığını veya bir şeyleri gizlemek için hiçbir şey hatırlamadığını söylediğini belirtti. Müge Anlı Marjan'ın erkek arkadaşının da bu işin içinde olduğunu düşünmekte. Müge Anlı'nın ısrarlarına rağmen İranlı Marjan hiçbir şey hatırlamadığını söyledi. Bizler de Marjan'ı birilerinin kaçırdığını ve onu ölümle tehdit ettiğini düşünüyoruz. Marjan'ın annesinin Müge Anlı'ya başvurmasının ardından Marjan birden ortaya çıktı ve kaçırılanlar tarafından tehdit edildiği söz konusu. Fakat Müge Anlı da dahil hiç kimse Marjan'ın bu anlattıklarına ikna olmadı. Bu sebepten Müge Anlı ve ekibi bu işin peşini bırakmayacaklar ve en yakın zamanda gerçekler açığa çıkacaktır. Müge Anlı'nın psikolojik baskılarına kimsenin dayanmadığını ve inkar edenlerin beklenen itiraflarında ne kadar erken geldiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Yorumlar kısmından görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Haberimiz burada sona erdi. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz.